Arkadaşlar hoş geldiniz. Dünya Şampiyonası karşılaşması 9. oyundayız. Başlamadan videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. E4, E5, at F3, at C6 ve file 5 İspanyol açılışı tercihi geliyor. Siyah at F6 oynadı oyunumuzda. D3, E4'ü vermek istemiyor. Fil C5, C3, kısa rok, kısa rok ve D5. Siyahın amacı zaten hiçbir şekilde hamle kaybetmeden hemen D5 oynayarak merkezi ele geçirmekti. Beyazlar vezirleri değişmek istemediği için at B D2 oynadı oyunumuzda. D çarpı 4, D çarpı 4 iki tarafta şu an bildiği konumlarda ve siyah A5 oynuyor. Fikir beyazın buradan B4 sürerek alan kazanmasına izin vermemek. Aynı zamanda şu piyonlara dikkat edin. Çoğu konumda A4, A3 sürerek beyazların buradaki yapısını bozmaya çalışır siyahlar ki eğer beyaz vezir kanadından pardon şah kanadından saldırırsa ben de vezir kanadından saldırayım diye. Beyaz A4 sürmüş, siyah piyon ilerlemesini istemiyor ve siyahlar vezir E7 oynayarak hemen vezirini de oyuna dahil etmiş. Şimdi fikir ne? Hem D hattı boşaldığı için kalesi artık daha serbest. Hem E5 piyonunu koruyor. Yani beyaz fil C6 aldıktan sonra buradaki piyonları bozuyor evet ama E5 piyonunu kazanamıyor. Hem de gayet aktif bir yere gelmiş oldu veziri. Şimdi beyazlarda vezir C2 geliyor sevgili arkadaşlar ve buradaki hamle çok önemli. Siyah at B8 oynuyor. Bakın çok kritik bir hamle. Eğer siyah herhangi bir hamle yapsaydı beyaz fil C6 alacaktı artık ve fil C6 aldığı konularda mesela bir bekleme hamlesi yapalım. Mesela bu tarz bir konumda sevgili arkadaşlar tüm piyonlar birbirinden alakasız ve ayrık olduğu için beyaz bu konuma girmek isteyecekti. Her ne kadar fil çiftini vermiş olsa da oyun sonu avantajı olduğu için bu konuma gayet girebilirdi. Şimdi devam ederiz oyunumuza sevgili arkadaşlar. En son vezir C2 oynamıştık. At B8 beyazın burada atı almasını engelledi. Kale E1, kale D8, H3. H3 hamlesi de çok kritik bir hamle. Çünkü çoğu konumda buradaki fil G4'e gidiyor ve fil F3 alınabiliyor. Ya da at G4 gelip F2'deki piyona saldırılabiliyor fille. Mesela at G4 gelse, kale F1 tekrar gelse bir daha at F6. Yani siyahın berabere imkanı olabiliyor. Kale E2 geldiği zaman biraz kale burada sallantıda kalabiliyor. O yüzden bir tane H3 gayet mantıklı. Bakalım siyah fil nereden geliştireceksin diye soruyor beyazlar. Siyah da H6 oynuyor. At F1. Atı tabii ki daha güzel bir kaleye sokmaya çalışıyor. Çünkü at C4 oynayamıyoruz. Hep C6 yiyoruz. Filin düşme problemi var. Bu atı mutlaka çoğu İtalyan ve İspanyol videosundan bildiğiniz üzere F1'den G3'e ya da E3'e gelerek oyuna dahil olması lazım. At F1, C6, fil C4 ve at A6. Şimdi siyah da gelişime devam ediyor. Bu at C7'den E6'yı desteklediği için E6'ya gidebilir. Oradan F4'e gidebilir ya da fil E6 gelerek buradaki filleri kesebilir. Ya da birçok konumda bu fil geri çekildikten sonra bu at C5 karesine yerleşebilir. Yani atın A6 duruşu kötü değil. Sonuçta bu atı bir şekilde kullanacak siyahlar. Çünkü D7'den geliştirse bu sefer burada sıkışıklık yaratıyordu. Mesela fil E6'ya imkan tanımıyordu atın D7'den gelişiyor olması. Beyaz at G3 oynamış hızlı bir şekilde. Vezir C7 ve fil A2. Şimdi fil A2 hamlesi bence daha iyi bir hamle yapılabilirdi. Mesela vezir E2 gibi bir hamle. Çünkü stratejik olarak konuma yaklaştığımız zaman siyahın yapmaya çalıştığı hep B5 sürüşü. Niye? Çünkü vezir kanadından bir girişim yapması lazım siyahların. Sakin bir şekilde bekleyemez. Vezir E2 geldiğimiz zaman hem buradaki vezir duruma göre bu at buradan kalktıktan sonra şah kanadından atağa dahil olabilir. Hem de E2'deki vezir fili ve piyonun yardımıyla B5 karesini kontrol ettiği için siyahın B5'ini engelliyor ve siyahın vezir kanadından ilerlemesini de engellemiş oluyor.
Şimdi fil A2 gelinmiş. Fil A2'nin esprisi B5 sürdüğü zaman tempo yememek ama bu sefer C4 karesindeki fil B5'i kontrol ediyor. Artık B5'i kontrol etmediği için siyah direkt olarak B5 hamlesini yapmış. Şimdi vezir E2, kale B8, yani burada kale B8 hamlesi tabii ki eleştirilebilir. BA4 ile hızlı bir şekilde oyunu bu tarafa yıkmaya yönelik bir girişim daha mantıklı olabilirdi. Sonuçta hani kale B8 şu an acil bir gerek yok ama insan hamlesi diye kale B8 yaptı. Mesela burada beyaz file 3 ile gelişime hızlı bir şekilde devam ettiği senaryolarda bu piyonun sürekli A3'e sürülme durumları var. Ve A3'e sürüldüğü zaman bu piyon mesela ne yapacaksınız? B4 süremiyorsunuz. BA3 alsanız fil A3 var. Yani dolayısıyla bu piyon hızlı bir şekilde A3'e sürüp kale B8 fikri gayet güçlü duruyor. Şimdi B5'e vezir E2 oynandı. Kale B8 ve arkadaşlar şimdi beyazlar at H4 ile atağı tamamıyla şah kanadına doğru yıkmış bulunmakta. Fikir de bu atın F5 karesine yerleşmesi ve vezirin önünün açılması. Yani beyaz şunu söylüyor: ben vezir kanadında rakibim ilerlemesini durdurabilirim ve kazandığım zamanla birlikte hızlı bir şekilde siyah şaha saldırırsam bu adam da burayı savunamaz ve oyunu kazanırım. Çünkü gerçekten de sadece at var bakın burada. Tabii ki buradaki file F5'e bakıyor ama genel olarak baktığımız zaman beyazın bakın tüm taşlarının şah kanadına baktı ancak siyahın taşlarının vezir kanadında olduğunu görüyoruz. At H4'te bir tane fil F8 oynanmış. İnsan hamlesi. Hemen vezir F3, veziri saldırıya dahil etmek adına ve siyahlar burada B çarpı A4 almış sevgili arkadaşlar. Buradaki diğer kritik hamle ki bir 6-7 hamle önce söylemiştim. Atın C5'e yerleşmesiydi. Çünkü bakın bu atın A6 kimseye bir faydası yok. BA4 zaten alırız. Kaçan bir şey yok. Bu atın C5'ten E6'ya gelmesi, oradan G5'e de F4'e gelmesi ve en azından beyaz filin bu çaprazdan yaptığı işi engellemesi bence çok daha makul olurdu. Ama BA4'ü tercih etmiş. Şimdi arkadaşlar BA4 geldiği zaman tabii ki beyazın da güzel bir fikri var. Videoyu durdurun ve beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar hamlemiz fil çarpı H6 ünlem. Çünkü siyah G çarpı H6 alırsa vezir çarpı F6 var. Bugünlerde Lichess inanılmaz yoğun, talebi karşılamıyor. Çok fazla insan aynı anda maç yapıyor ve maçlarını analiz ediyor. Bir tık daha kaliteli bir sunucuya geçmeleri lazım. Vezir F6. Şimdi arkadaşlar bakın vezir F6 ile birlikte artık yani beyazın kale F3, kale G3 fikri var. At F5 fikri var. Bir sürü fikir var. Vezir G6 fikri var. Bakın bu fil açmazda olduğu için at G6 vezir A8 fikri var. Yani her taraftan mat planı olduğu için bu H6'daki fili alamıyorsunuz. H6'daki piyonu alamadığınız için siyah diyor ki ben artık atımı oyuna sokayım diyor. At C5 oynuyor oyunumuzda. Ve beyazlar da burada enteresan bir hamle imza atıyor. Sizce bu konuda ne oynamak lazım? Arkadaşlar normalde fili tahta tutmak adına fil G5 burada da çok daha makul duruyor. Hem buradaki çaprazdaki baskıyı devam ettiriyorsunuz hem de taşları azaltmayarak rakibe psikolojik baskıyı da devam ettiriyorsunuz. Şimdi burada fil çiftini almak adına Nepomniachtchi at G6 oynuyor. Fil çiftini almak fikri. Çünkü F G6 alınıyor fil burada bu çapraza baktığı için. Fil çiftini alıp beyaz fil avantajıyla oynayacak. Ama bence burada isterseniz hızlıca bir fil G5 devam yoluna bakalım. Fil G5'in fikri fil F6 vuruşunu yapmak. Mesela fil E7 oynarsanız şimdi at F5 ya da at G6 ikisi de çok güçlü. Çünkü E'deki fil almayı istiyorsunuz. Mesela burada fil E7 oynayın arkadaşlar. Oh, Lichess oyunu nasıl oluyor, helal olsun. At G6 ver fili diyor şimdi beyazlar. Açmazdan çıkamıyorsunuz. Fikir de şu. At E7 alıp sonrasında F6'yı almak. Mesela kale E8 gelmeye çalışın. At E7 Bakın at E7. Lichess gerçekten bir şekilde sonucu arttırmalı. Tabii kolay değil. Adamların da bir geri kalemi yok bağış dışında. Herhangi bir ücretli bir site olmadıkları için gerçekten aslında takdir ediyorum. Global rakiplerine karşı bu şekilde hiçbir ücret almadan bedava bir servis sunuyorlar. O yüzden çok da eleştirmek istemiyorum şu an konumun sürekli donmasını. At E7 vurulduktan sonra vezirle ya da kaleyle alındığı senaryoların hepsinde beyazlar F6'yı alarak buradan yani baskısını devam ettirebiliyor. Mesela vezir E7 alın. At H5 bile oynayabilir beyazlar. F6 düşecek, sonra birkaç hamle sonra mata doğru gidecek. Yani dolayısıyla fil G5'e fil E7 yok. Ve buradaki açmazdan çıkmak adına siyah mutlaka kale D3 oynaması lazım sevgili dostlar ki hani en azından açmazdan tempolu çıkıp bir zaman kazanabilsin. Bunlarda da vezir E2 var. Ve beyaz bence gayet iyi. Çünkü hem B2'yi koruyor. Siyah kale artık buraya saldırmıyor. Hem at F5 fikirleri yine var. Fil F6 at H5 fikirleri var. Fil C4 fikirleri var. Kale AD1 fil 1 fikri var. Bence beyaz iyi, ancak burada sadece siyahın bir tane uyanık fikri var. O da şu. Hemen at H7 gelerek buradaki file saldırmak. Bakın fil kaçtığı zaman da mesela C1'e oynayabilirsiniz fili ya da E3 oynayabilirsiniz. Bence E3 oynayalım çünkü C1 çok aktif değil. Buna da arkadaşlar kale çarpı E3 vurulabilir. Çünkü kale E3 vurulduğu zaman E2'deki vezir hem B2'yi hem de E3'ü kontrol ettiği için bakın kalite feda edip karşında birçok önemli avantaj elde edebiliyor siyahlar. Kale B2 ve aslında kalite geri olmasına rağmen fil çifti var. B2'deki piyonu aldı. A piyonu geçer ve bu şekilde gayet rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Hamleleri oynatma imkanı vermediği için Lichess artık kusura bakmayın diyorum. Biraz zihnimizden antrenman yapmak için bir bahane olmuş oldu. Şimdi devam ediyorum. Böyle bir fikir vardı. Bu fikri tabi beyazlar girmek istemedi. Onun yerine hemen fil çiftini almak istedi. Ve at G6 oynadı oyunumuzda. Bakın tam burada at G6 oynandı oyunumuzda. Siyahlar karşı oyun elde etmek için hemen B2'yi aldı. Kale çarpı B2. Şimdi at çarpı F8, kale çarpı F8 ve şimdi fil G5 oynamayı tercih etti beyazlar. Şimdi arkadaşlar burada biraz durabiliriz aslında. Çünkü konuma baktığınız zaman bakın 2, 4, 6 piyon, 2, 4, 5 piyon. Siyahlar bir piyon önünde ama fil çifti yok. A2 karesindeki fil çok güçlü. Buradaki vezir ve buradaki fil de çok güçlü. Yani siyah şahın mat olmadığı senaryolarda A piyonu belki başa bela olabilir ama bu piyon yapısı çok bozuk. Yani bir şekilde şu piyonlar düzelse çok daha verimli olacak. İkinci aradaki kalede hem bu file saldırıyor hem F2'ye saldırıyor. Aktif bir konumda. Şimdi siyahlar tabii ki at H7 oynadı. Fil F6 izin veremez. Şimdi fil C1 git kardeşim kalesini diyor. Kale B5, fil A3. Bakın burada beyazın şu fikrini ben çok beğendim bu arada. Bakın konum bu. Burada ataktasınız ama Nepomniachtchi şunu söylüyor. Diyor ki konumda aslında en çok zayıf olan çapraz bu çapraz. Ben hızlıca bu taşımı o çapraza getirerek rakibin savunma yapamadığı bir çaprazdan etkinliğimi arttırayım diyor. Bakın at H7, fil C1 ünlem ve fil A3. Fillerin gazabına bakar mısınız? Tüm çapraza bakıyor. Gayet aktif konumda. Buna şimdi siyahlar kale 8 oynamış açmazdan çıkmak adına. Fil C4 ver bakalım kaleyi ve siyahın yaptığı hamle çok iyi. Videoyu durdurun ve siyahın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın. Arkadaşlar siyah fil E6 oynuyor. Çok çok özgüvenli bir hamle. Ding'in bu hamlesini tebrik ediyoruz. Kaleyi alırsan al diyor. Buradaki ana fikrimiz de şu. Büyük ihtimal oynatamayacağız ama evet oynatamadık. Ama ana fikir şu arkadaşlar. Bakın fil 5 alındığı senaryoda C çarpı 5 alacak siyahlar. Ve artık yine beyazlar biraz daha üstün ama buradaki piyonlar düzeldi ve beyaz kaleler çok zayıf. Bakın fil C4 fikri var. At D3 fikri var. At B3 fikri var. Fil B3 fikri var. Kale B8 gelip B4 sürme fikri var.
Buradaki piyonlar gerçekten göz korkutuyor. Dolayısıyla bu devam yoluna girmek istememiş Nepomniachtchi. Çünkü buradan hani atak yapsa mat edebileceği de yeterli materyal kalmadı. Beyaz fil yok. Bir tane at kaldı burada. Yani at F5 vezir G3 tek başına mat etmek için yeterli değil. Kaleler de hızlı bir şekilde oyuna dahil olamıyor. Sürekli siyahın B4 sürüş tehditleri var. Bu devam yoluna girmek istemedi. Aslında girseydi belki vezir E3 ile C5'e saldırarak devam edebilirdi. Ancak tercih etmemiş. Şimdi fil E6 hamlesinin güzel yanı şimdi ortaya çıkıyor. İlk olarak beyazın sürekli baş artan filinden artık kurtulmayı başarmış oldu Ding Liren. Çünkü fil çarpı E6, at çarpı E6 sonrasında artık bu çaprazdan bir baskı yok. Beyaza at F5 ile saldırısına devam etmeye çalışıyor ve yine kritik bir hamle. C5 ünlem bence savunma manasında çok çok güzel hamleler yaptı Ding Liren bu maçta. Bu filin de bu sefer önünü kapattı. Yine buradaki at ve buradaki veziri yalnız bırakmayı başardı. Şimdi vezir E2 geliyor beyazlar. Fikir de şu, artık diyor ki beyaz kaleler zayıfladı ve ben buradan mat edemeyeceğim. Yani ben eğer mat edemeyeceksem vezir gibi önemli bir taşımı niye burada bağlayayım? Dolayısıyla veziri buradaki beyaz kalelere gelmeyi ve oyunu vezir kanadına aktarmayı düşünüyor bu piyon zayıflıklarından kurtulmak adına. Siyah hızlı bir şekilde kale B3 oynuyor. Bakın 31 dakika 28 dakika iki tarafta süresini gayet verimli bir şekilde kullandı. Şimdi vezir C4, ver A4'teki piyonu. Vezir C6, hayır vermem. Şimdi fil C1. Şu filin dansı olabilir videonun başlığı. Rusçadaki filin dansı. Fil hatırlarsanız A3'e gitmişti. Buradaki görevini tamamladı. Tekrardan C1'den E3'e giderek bu çaprazda devam edecek hayatına. Şimdi siyahlar da at F6 geliyor. Oyunda olmayan taşını artık oyuna gelebilir. E4'e de baskı yapıyor. Beyazlar vezir çarpı A4 aldı ve vezirleri kesme girişiminde bulundu. Aslında burada vezir A4 almayabilirdiniz ama burada vezirleri kesmeyi tercih etmiş Nepomniachtchi. Vezir çarpı A4, kale çarpı A4 sonrasında eşit bir oyun sonuna girmiş oldu taraflar. Birçok aslında zorlayacak şey vardı. Özellikle Nepomniachtchi'nin orada fil G5 fikrini geç yapması. Yani birçok farklı zorlama fikrini bir şekilde Ding Liren hepsini savundu ve çok da risk almadan Nepomniachtchi oyun sonuna girmeyi tercih etti. Şimdi kale çarpı C3. Burada kale C3 almak yine buradaki piyonu koruyan işte kale A8 devam yolu belki deneyebilirsiniz. Piyonu tahta tutmak adına ama Ding de büyük ihtimalle berabere istiyor. Hızlı bir şekilde siyahlarla berabere yapıp beyazlarla kazanmaya çalışacak. Çünkü dünkü maçta biliyorsunuz çok çok eline çok fazla kazanç fırsatı geldi ama hiçbirini değerlendiremedi. Kale çarpı C3, fil B2, ver buradan kaleyi. Kale B3, fil çarpı E5. Fil olanın geleceği vardır diyor Garry Kasparov. Bakalım gerçekten geleceği var mı beyazın? Şimdi kale B4 oynuyor. Gel taşları keselim diyor. Ding hiçbir risk almayı istemiyor. Kale çarpı A5, kale çarpı E4, kale çarpı E4, at çarpı E4. Artık oyun sonuna girildi. 3 piyon, 3 piyon. Bu piyon uzak. Bir geçer ancak bu piyonla ayarlamak çok kolay değil. Herhangi bir desteği yok. Yani bir piyon desteği yok. Sadece atlar var. Bunlar da yeterli değil tabii ki. Şimdi arkadaşlar at çarpı E4'e kale A4 oynuyor bir tane Nepomniachtchi ve siyahlar ilginç bir şekilde buradaki piyonu korumak yerine buradaki piyonu vererek buradaki filden kurtulmak istiyor ve Kasparov'a bir selam var. Madem fil olanın geleceği var, fil olmayanın da geleceği yok diye düşünerek Nepomniachtchi'nin geleceğini almaya çalışıyor ve at D4 oynuyor. Buradaki piyonu alırsan al diyor. Yeter ki ben bu fili alayım. Buradaki fikir de şu. At D4 alırsanız kale çarpı E5 olduğu için mutlaka fil almak zorundasınız. Oyunumuzda da fil alınıyor. Fil alır D4, C alır D4, kale alır D4 ve 2 piyona 3 piyon bir kale finaline girmiş oldu. Şunu unutmayın. At finalleri piyon finalleri gibi görülür. Yani piyon finallerine en yakın finallerdir. Şimdi siyah G6 oynamış.
At E3, buraları hızlı geçebiliriz. Şah G7, kale B4, bir tane sağa sola açıyor. Hamleler de zaten süre eklenmesi de yapıldı. Bakalım nasıl zorlayacak beyazlar konumu. At G3, çünkü F G3 alınırsa kale çarpı E3 sonunda konum çok net beraber olacak. O yüzden beyazın taşları oyunda tutmaya çalıştığını anlayabiliyoruz. Kale B7, at F5. At G4, taşları azaltmak istemiyor beyazlar. Kale 7, kale B5, kale 1 şah, şah H2, kale E2, kale B7. Burada ufak ufak trikler olabiliyor. İşte at 6 gelip atları kesmeye çalışmak, at 4'ler işte atın işte F1'e aktarışı gibi ama hepsi yani 1 saat süre olduğu için çok da böyle dişe dokunur tehditler değil. Dolayısıyla siyah rahat bir şekilde oynuyor. At D6, kale A7, şah F8, şah G3. Siyah burada F5 oynayarak aslında ilk konumdaki ilginç hamleyi yapıyor. Şimdi burada şöyle bir karar değişimi var sevgili arkadaşlar. Oyun sonunda piyon geriyseniz bu piyonları ilerlettikçe savunması zorlaşır konumu. Dolayısıyla aslında piyonları olabildiğince rakibe yaklaşmadan yerde tutmanız lazım. Bakın beyazın stratejisine, piyonları hiç ilerletmiyor. Arkada tutuyor ki taşlar bana yaklaşırsa o taşları düşürme ihtimalim oluşsun. Ve rakibi piyon sürmeye zorlayarak zayıflık yaratmaya çalışıyor. F5, şah F3. Bakın kale 7, çünkü burada kaleler değişirse okeyim diyor siyahlar. Kale A8 şah, kale E8 ve beyazlar burada arkadaşlar kaleleri değişme kararı alıyor ve kale çarpı E8 vuruyor. Bakın fark ne? Şöyle bir fark var. Şimdi kale 7 şimdi alsaydı bu şah E7'de kalacaktı. Ancak A8 şah çekip böyle aldığı için şah 8. yataydan kalmış oldu. Yani oyun sonunda zaten böyle ufak şeyler isteyebiliyorsunuz sevgili arkadaşlar. Çok ufak avantajları birleştirmeniz lazım. Kale E8, şah çarpı E8. Şimdi at E5 geldi beyazlar. Siyah G5 oynadı. Fikir buradaki şahın içeri girmesini engellemek. Yine Carlsen'e selam var. Sizce beyaz bu konuda ne oynamış olabilir? Tabii ki buradaki şahın içeri girmesi için H1 oynanması gerekiyor. Beyaz H4 ile hızlı bir şekilde kendine geçiş yeri açmaya çalışıyor. H4'de G çarpı H4 almış siyahlar ve hemen şah F4 hamlesine imza atmış Nepomniachtchi. Siyah burada beyazın piyonları ayrılsın diye H3 feda ediyor. Çünkü zaten şah G5'ten sonra bu piyon alınacaktı. En azından piyonları bozayım diyor. G çarpı H3 şah 7. Artık burada bir avantajdan söz etmek çok zor. Hızlanabiliriz. At C6 şah, şah F6, at D4, şah E4, at E4, F3, at F2, H4, at D3 şah, şah G3. Bakın beyazda hiçbir şekilde ilerleme kaydetmiyor ve F5'teki piyon sayesinde siyah şah da gayet rahat bir şekilde bekliyor. Şah G6, at E6, şah F6, at F4, at B4, şah F2, şah E5, şah E3, at C2 şah, şah D2. Bakın alırsa C2'yi alacak zaten. Ana fikir bu, at D4. Bu son bir, isterseniz bunu gösterebilirim. Şah F4 alırsa şah C2 alacak. F3'ü aldığı zaman da H5'i alacak sözde de yine bir kazanç fikri yok aslında. Çünkü burada şah F3'ten sonra bakın H5 sürseniz bile bu piyon vezire de yakın olduğu için bir problem olmuyor. Bakın şah F3 sürüyorsunuz 4 hamlede. Bu da 1, 2, 3, 4 geliyor. Ve herhangi bir şekilde kazanamıyorsunuz. Çok hızlı o variantta göstermek isterim ama Lichess hareket etmediği için gösteremiyorum ama şöyle düşünün. Bakın burası vezir çıktığında sizin piyonunuz da burada, herhangi bir ilerleme kaydemiyorsunuz. Evet, oynatamıyoruz, kusura bakmayın. O yüzden ben normal devama geleceğim. Normal bir şekilde oyuna devam edeceğim. At B4, şah F2, şah 3. Zaten video çok uzun oldu. Videoyu beğen tuşuna tıklamayı unutmayın dediğim gibi.
Beyazlar şah çekiyor. Siyahlar şah çekiyor. Herhangi bir ilerleme kaydedilemiyor. Bakın ileri geri, ileri geri, ileri geri. Burada gerçekten çok fazla insanların vaktini alıyor. Beyaz zorluyor ama neyi zorluyor? En son arkadaşlar burada beraber el sıkıştılar. Yarın boş gün. Bir sonraki gün görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi tıklamayı unutmayın. Bu maç bir tık yani bilemiyorum, bir tık sonları sıkıcı gibiydi. Yorumunuzu aşağı bekliyorum. Hoşçakalın.